Birçok ülke yeni tanklar tedarik eder, hatta özgün platformlarını geliştirirken A B D Deniz Piyade Kolordusu tank birliklerini lağvediyor. Muharebe doktrinleri ve envanterindeki araç türlerinde köklü değişikliklere gitme kararı alan A B D Deniz Piyade Kolordusu geçtiğimiz hafta bir ana muharebe tankı biriminin daha faaliyetlerine son verdi. Ardından ikinci tank taburuna bağlı M bir A bir Abrams'lar Kuzey Carolina'da konuşlu Camp Lejeune'ı terk etti. Kapatılma kararı alan diğer tank birlikleri ise platformlarını depolama prosedürleri doğrultusunda hazırlamaya başladı. Envanterindeki üç tank taburunun da faaliyetlerine son vereceğini açıklayan deniz piyadeleri, A B D'nin ikinci Kara Ordusu kisvesinden sıyrılacak. Yeni planla birlikte daha çevik ve daha gelişmiş bir kuvvet gücüne erişmek isteyen kolordu, denizci kökenine geri dönmek istiyor. Bu doğrultuda A B D Deniz Piyade Kolordusu, gemi savunması, ada muharebeleri, zorlu kıyılara çıkarma harekatı gibi kabiliyetlerini geliştirme yoluna gidiyor. iki bin otuz yılına kadar on iki bin personel ile yollarını ayıracak olan kuvvet, askeri inzibat ve ağır topçu birimlerinin sayısını da önemli ölçüde azaltacak. A B D Deniz Piyade Kolordusu, piyade birliklerinin mevcudunu da azaltacak ve yeniden yapılandıracak. Bir kısım personeli ise insanlı hava birimlerine dağıtacak. Kolordu, yeni yapılanma dahilinde hafif zırhlı keşif birlikleri, insansız hava aracı filoları teşkil edecek. Topçu roketi unsurlarında üç kat artış planlanan kuvvetin ek olarak uzun menzilli, hassas vuruş imkanı sunan silah sistemlerine yöneleceği de belirtiliyor. A B D Deniz Piyade Kolordusu'nun ihtiyaç duyacağı ağır zırhlı unsur desteği ise A B D Kara Kuvvetlerince sağlanacak. İsteyen deniz piyade tankçısı ise görevine A B D Kara Kuvvetleri bünyesinde devam edebilecek. Savunma kulislerinde söz konusu yeniden yapılanmanın gelecekte Pasifik'te yer alan adalar bölgesinde Çin ile yaşanacak olan sıcak temaslar için bir hazırlık niteliğinde olduğu belirtiliyor. Konuyla ilgili düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.